Retro oyun sevenler için yeni bir oyun konsoluyla karşınızdayım. Bu videoda Data Frog y3a Max model oyun konsolunu inceleyeceğiz. Bu görmüş olduğunuz kutunun içerisinde bir tane wireless receiver, 2.4 GHz'lik iki tane kontrolcü ve ayrıca şu şekilde televizyon bağlantısında ve içerisinde oyunların da olduğu bir parça bulunmakta. Kutu içeriğinden neler çıkıyor ilk başta onları göstereceğim. Ardından bununla neler yapılabiliyor beraber göreceğiz. Hadi başlayalım. Kutu içeriğinden HDMI girişli ana ünite çıkmakta. Ana ünite üzerinde on-off tuşu, hafıza kartı girişi, Type-C girişi ve USB girişi bulunmakta. İki tane kontrolcü çıkmakta. İsterseniz kontrolcü, isterseniz joystick diyebilirsiniz. Bu tutma kısımları demonte olarak geliyor. Bunu siz direkt olarak monte ediyorsunuz. Üzerindeki ufak bir parça var, onu çıkartıyorsunuz. Ardından bunu çevirerek buraya oturtuyorsunuz ve kullanıma hazır durumda. Ayrıca kutu içeriğinden bir tane HDMI uzatma kablosu, daha doğrusu televizyonunuzun arkasında takmaya yer yoksa, yani şu cihazı oturtmaya yer yoksa bunu uzatarak takmanızı sağlayan bir tane bir karış uzunluğunda uzatma kablosu, bir tarafı tip C, bir tarafı tip A olan bir tane kablo bulunmakta. Bunu da enerji kablosu için kullanıyorsunuz. Ayrıca 2.4 GHz wireless desteği sağlayan ve joysticklerin cihazla entegre biçimde çalışmasına da yarayan şu ufak parçayı görüyorsunuz. Pek tabii ki kutu içeriğinden bir de kullanım kılavuzu çıkıyor. Yalnız bu videoyu izledikten sonra kullanım kılavuzuna ihtiyacınız kalmayacak ki zaten takıp kullanması gerçekten çok basit. İçeriğine oyunlar atılmış 64 GB'lık bir hafıza kartı ile bizlere ulaştırılıyor. Pek tabii ki bunların içerisindekiyle yetinmek zorunda kalmıyorsunuz. Eğer siz daha sonrasında internetten indirip farklı oyunlar da atmak isterseniz bunun içerisine ekleyip yine bu cihazla kullanabiliyorsunuz. Hemen arka tarafına baktığımızda tip C bir giriş görülmekte. Bu tip C giriş televizyonunuzun veya bağlamış olduğunuz cihazdan enerji almasına olanak sağlıyor. Yani HDMI ile bunu ekrana bağlıyorsunuz. HDMI ile bağlantıdan sonra bir de üzerine takacağınız şu tip C ve diğer tarafı USB olan kısmı da direkt olarak televizyonunuza, monitörünüze veya hangi cihaza bağlıysanız onun USB çıkış portuna takıp enerji almasını sağlıyorsunuz. Hemen diğer tarafında bir USB giriş görüyorsunuz. Bu USB giriş üzerine de 2.4 GHz'lik alıcıyı takıyorsunuz ve böylelikle joystickler bu cihaza bağlanarak artık kullanılabiliyor. Joystick demişken iki tane kontrolcüyle geliyor. İkisi de birbirinin aynısı. Yakından gösterecek olursam en üst tarafında Home tuşunu görebiliyorsunuz. Bu ayrıca açma kapatma işlevini de görüyor. Hemen yanında konumlandırılmış 4 tane tuş var. Bunlar da yine aynı şekilde oyun ve menüler içerisinde kontrolde kullanabileceğiniz tuşlar. Yan tarafında yeşil, mavi, kırmızı, sarı ve 4 tane de siyah tuş bulunmakta. Oyunlara göre bunlar farklılık gösteriyor. Pek tabii ki hani hangi oyunda hangi özelliği kullanıyorsanız, dövüş mü oynuyorsunuz, araba mı oynuyorsunuz, tuşların kombinasyonları ona göre değişiyor. Ayrıca bu tarafta da joystick kısmı var. Bu en sevdiğim kısmı. Sağ sol, yukarı aşağı yön tuşları olmak yerine bu şekilde bir kontrolcü kullanılmış ve gerçekten de çok güzel olmuş.
Şöyle hareket ettirdiğinizde sesleri duyabiliyorsunuz. Gıçır gıçır sesler geliyor ve gerçekten sağlam. 2 yaşındaki çocuğumun önüne bunu bıraktım. Tuşlarına takır takır bu şekilde bastı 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 ama tuşlar mekanik özellikte ve sağlam bir yapıda olduğu için buna bir zarar verme gibi durum söz konusu olmuyor. Yani oynarken böyle kendinizi kaybedip takara tukara basacak olursanız korkmayın, cihaza bir zarar gelmiyor. Büyüklük bakımından yani benim bir karışımdan bir tık daha büyük, yaklaşık 22-23 santim civarında olduğunu düşünüyorum. Bir genişliği var. Ayrıca bu şarjlı bir cihaz değil. Şu alt tarafına bir tane ince kalem pil takarak kullanabiliyorsunuz. Bu ince kalem pil tam dolu bir kalem pil olduğu takdirde ortalama 6 ile 8 saat arasında bir kullanım ömrü bizlere sunuyor. Pek tabii ki burada kullanacağınız pilin markası, kalitesi de bunun çalışma süresinde farklılık gösterecektir. Bu kontrolcünün diğer taraflarına da baktığımızda böyle şekiller verilmiş ve ayrıca arka tarafında da bir reset tuşu var. Bu reset tuşunu da daha sonrasında ihtiyaç duymanız durumunda bir iğne yardımıyla resetleyip kullanabiliyorsunuz. Şu cihazın içerisinde 27 farklı emülatör eklenmiş durumda. 27 tane emülatörden benim en çok ilgimi çeken ve daha doğrusu oynamak için de düşündüğüm şey PlayStation 1. Android bir TV'de, daha doğrusu Samsung'un M8 monitörü üzerinde bağlantısını yapacağım. Daha sonrasında neler olduğunu ve menülerini birlikte göreceğiz. Cihaza 10 konumunu getirdiğimizde direkt olarak bir loading ekranı bizleri karşılıyor. Gördüğünüz gibi şu an açılışı gerçekleştiriyor. Açıldıktan sonra tam bu menüde oluyoruz. Görüntü kalitesi gördüğünüz şekilde HDMI bağlantı her ne kadar retro oyunların içinde olduğu bir şey de olmuş olsa görüntü kalitesi fena değil diyebilirim. Kontrolcüye pili taktığınız zaman direkt olarak şurada ışıkların yanıp söndüğünü görebiliyorsunuz. Bakın buna bastığınız zaman şu an bağlandı ve şu boing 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 sesi de duyabiliyorsunuz. Sesler olabildiğince duymak için şöyle biraz yükseltelim. Şimdi mesela burada neler yapabiliyoruz? Şu joystick'i artık göstermiyorum. Biraz sonra oyun oynarken göstereceğim. Size menülerde neler olduğunu göstereceğim. Şuradan sağ tarafa gittiğimizde, yani sağ sol hareketini yaptığımda oyunlar arasında geçiş yapıyor. Bu liste dediği bütün liste. Retromax oyunlarının bütün listesi oluyor. 2076 sayfa var. Burada bütün oyunların listeleri bulunmakta. İlk sayfada bütün konsollara ait, yani bu 22 emülatöre ait oyunların hepsi var. Sınıf kısmına geldiğimiz zaman buradan gördüğünüz gibi seçimler yapılabiliyor. MAME, FC, GBA, GB gibi buradan birçok seçim yapılabilmekte. Bakın aşağı doğru iniyorum. Burada birçok konsol var ve bu her bir konsolun içerisinde birçok oyun var. Ben PlayStation 1'e giriş yapacağım. Girmek için buraya geldikten sonra A yani kırmızı renkliye basıyoruz ve kırmızı renkliye bastığımız zaman direkt bu sınıfın içerisine giriyor. Şimdi bakın ana listeye tekrardan geleceğim. Ana listeye tekrar geldiğim zaman burada yine hepsi var. Burada sadece seçeceğiniz konsolun oyun listesi bulunmakta. PlayStation 1 içerisinde konulmuş toplam 75 tane oyun var. Bu 75 tane oyundan bazıları ilginizi çekebilir, bazıları çekmeyebilir. Benim en çok oynadığım oyunların arasında Tekken 3 vardı ve bunu da burada bulduğuma sevindim. Burada mesela bakın Pepsi Man var. Pepsi Man'i daha öncesinde oynamış mıydınız bilmiyorum. Bu da keyifli bir oyundur. Mesela Tekken 3'e bakarak başlayalım. Girmek için yine kırmızı tuşa basıyoruz ve iki kişi de oynamak istediğimiz takdirde diğer kontrolcüye takarak direkt oyuna girebiliyoruz. Açılış gördüğünüz gibi PlayStation 1 klasik açılışı. Bu kısımları geçmek için yukarıdaki menü tuşlarından sağ taraftakine basıyoruz. Şu 3 çizgi olan tuş var ya, bakın. Şuradaki tuşa basarak geçiş yapıyoruz. Yine ana menüye dönmek istediğimiz zaman şuradaki iki tane tuşa aynı anda basıyoruz ve buradan çıkış diyoruz. Veya devam etmek istiyorsanız sürdürmek yapıp yine kırmızı tuşa basarak sürdürmeyi yapabiliyorsunuz. Mesela bir oyun oynayalım.
Round one. Fight.
Yani bu gençliğimde en çok oynadığım oyunlardan bir tanesiydi. Uzun zamandır oynamıyorum ama hala bir şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Yani bayağı oldu oynamayalı. Şu iki tuşa falan aynı anda basıyorduk ama gördüğünüz gibi dağıttım. <laughs> Yani görüntü kalitesi çok kötü değil. Tabii ki bu PlayStation 1 oyunu ve o görüntü nasılsa bunda da öyle. Şimdi mesela çıkış yapalım. Diğer emülatörlerin içindeki oyunlara da bakalım. Mesela buradan çıkmak için şöyle bir geri bir ileri yapalım mesela. Ya burada gerçekten çok fazla kategori var. Birçoğunu da bilmiyorum. Yani daha öncesinde oynamadığım oyunlar. Bakın burada bir sürü oyun var, yani dolu. Burada 59 sayfa konumlandırılmış. Toplam 585 tane de oyun burada var. Mesela MAME oyunları içinde neler varmış onlara bakalım. Burada da 414 sayfa var. Burada gerçekten çok fazla oyun var. MAME serisinde gördüğünüz gibi bir sürü oyun var. Yani Street Fighter falan, burada her bir şey var. Neyse, şimdilik bu oyunlara hepsine bakmayacağız pek tabii ki. Burada tarih dediği şey favorilere eklediğiniz oyunları görebiliyorsunuz. Oyunları favoriye eklemek için de bu favori yapma işlemini R2 tuşuyla yapıyorsunuz. Sağ en alttaki tuş olmuş oluyor o da. Şuradan menüler arasında Geçiş yapıyoruz. Arama kısmından isterseniz bir oyunu aratıp bulabiliyorsunuz. Ayarlar kısmına gelmek için 3. tuşa basıyorsunuz. Bastığınızda burada mesela dil seçenekleri var. Dil seçenekleri içerisinde pek tabii ki Türkçe de bulunmakta. Bu Türkçe dilini seçtikten sonra Türkçe diliyle birlikte bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Bunun içerisinde gerçekten birçok oyun var. Şöyle bakın. En son sayfaya geldim mesela. En son satırda 20.755. oyunu görüyorsunuz. Yani bir sürü emülatörde birçok oyun var. Bunların sınırı yok. Alta üste git git bitiremiyorsunuz. Ve bunların iki kontrolcüyle birlikte iki kişi oynanabiliyor olması da gerçekten çok keyifli. Eminim bunun içerisinde çok güzel oyunlar bulabilirim. Daha PGM var burada. PGM'in içerisine girdiğimizde burada neler varmış? Yani çok değişik değişik oyunlar var. Dragon World diye bir şeye girdim mesela şimdi. Daha öncesinde görmediğim konsollar ve görmediğim oyunlar var. Hepsini bilme şansım zaten yok ama bazılarınız bu oyunların bazılarını biliyordur eminim. Beginner tabii ki abi, ne eksperti. Ne oluyor bu? Neyi seçmem gerekiyor ki, anlamadım bir şey. Oo abi, ben bu oyunu nasıl oynayayım şimdi? Önce şundan mı başlıyor? Valla çok eski bir oyun ama taş kart bir şey oyuna. Nasıl bir şey olduğunu ben tam bilmiyorum. O yüzden çok fazla da kasmıyorum. <laughs> Çıkış yaparak bundan hızlı uzaklaşıyorum. Yani oyunlar gördüğünüz gibi bu şekilde farklı farklı kategorilerde ve farklı konsollarda birçok oyun bunun içerisinde bulunmakta. Eminim bunun manyağı böyle çok delileri çıkacaktır. Gerçekten şöyle şu sınıf kısmına gelelim. Farklı kategorilerde bir sürü oyun bulma imkanımız bunda var. Ya ben şu PlayStation 1'in içerisine tekrardan bir gireceğim. Mesela Crash serisi var burada. Tarzan var. Bir sürü oyun var. Peki şu oyundaki görüntüler pek tabii ki çok kaliteli olmayacaktır. Eski oyunlar olduğu için. Yani küçük bir cihazda belki güzel görünebilir fakat büyük bir ekranda çok güzel bir görüntü elde edemezsiniz. Tık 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 ses çok güzel ama belli bir noktadan sonra acaba kafayı ütüler mi ondan da emin değilim. Silent Hill var mesela. Medieval 1 var. O çok eski. Abi, Demolition Racer var.
Bir sürü oyun var gerçekten bunun içerisinde. Ya tabii ki bunun içerisine daha farklı oyunlar da eklenebilir. Dediğim gibi kendiniz isterseniz ekleyebiliyorsunuz hafıza kartı içerisine atarak. Ya bence işe yarar ve eğlenceli bir cihaz. Şöyle iki tane kontrolcüsünün olması gerçekten çok faydalı. Kontrolcülere şöyle size tekrardan yakından göstermek istiyorum. O yüzden kamera açısını değiştireceğim. Bakın tam böyle bir görüntüsü var. En yakın şekliyle size gösteriyorum. Şu dediğim ayarlar kısmına geçen tuş. Şu ikisini aynı anda bastığınızda oyun içerisinde durdurma ve çıkma yapabiliyorsunuz. Şu tuşların hissiyatlarını ve seslerini şöyle duyun istiyorum. Hatta mikrofonu daha da şuraya koyayım. Yani şu ses ve hissiyat güzel, cidden güzel yani. Home tuşuna basılı tutunca kapanıyormuş. Tekrardan basınca hemen açılıyor. Basılı tutuyorum. Evet, aynen kapanıyor. Bu arada sağ sol yukarı aşağı değil. Diğer yönler de bulunmakta, yani çaprazlara da gidebiliyor. Oyun içerisinde bu gerçekten işe yarar.
Cihaz hoşuma gitti. Hatta daha çok beğenenler eminim ki olacaktır. Yalnız benim öyle çok ahım şahım ilgimi çeken şeyler değil ama PlayStation oyunlarını oynamak için gayet işimi görecek bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Tek eksi yanı yanda taşınabilir bir şey değil. Yani sabit bir yerde oynamanız gerekli. Daha öncesinde bunun şarj edilebilir el konsollarından bir tanesini incelemiştim. Onu ne güzel çantaya atıp her yere götürüp oynayıp kullanabiliyordunuz. Fakat bu evde sadece oynayabileceğiniz bir alet. Benim videoda anlatacaklarım bu kadardı. Ekstra sorularınız olacak olursa yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca ürünün linkini de açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.